Tek suçu İsrail'in Filistin katliamına sessiz kalmamasıydı. 45 gün süren haksız tutukluluğun ardından serbest kaldı. Amerika'da Filistin'e destek verdiği gerekçesiyle gözaltına alınan Türk doktora öğrencisi Rümeysa Öztürk, 45 gün süren tutukluluğun ardından özgürlüğüne kavuştu. Öztürk, serbest bırakılmasının ardından Boston Uluslararası Havalimanı'nda basın mensuplarına açıklama yaptı.
Thank you everyone for all your support and love. In the last 45 days, I lost both my freedom and also my education during the crucial time for my doctoral studies.
Tufts Üniversitesi'nde bursla doktora yapan Öztürk, son 45 günün kendisi için çok zor geçtiğini ifade etti. Öztürk, özgürlüğünden ve eğitiminden mahrum kalmanın doktorasının kritik bir dönemine denk geldiğini belirtti.
I am so excited to get back to my studies, community, friends, professors, and my students.
Son 45 günde özgürlüğüm ve eğitimimden mahrum kaldım diyen Öztürk, gözaltında geçirdiği zamanın hem şahsı hem de Tufts Üniversitesi topluluğu için zorlayıcı olduğunu söyledi.
My dear professor and lab mates are here today, so that's something I like. Thank you. Thank you them. So with my incredible talented lawyers team,
Ancak kendisine verilen tüm destekler için minnettar olduğunu vurguladı.
Massa and many more, I will continue my case in the court. America is the greatest democracy in the world, and I believe and pain that can be all preventable.
Rümeysa Öztürk'e basın açıklaması sırasında Amerikalı yetkililer de eşlik etti.
Thank you.